Mauli. Hiçbir şey olmayacak sana Mauli. Mauli. Bayım, biraz daha hızlı gidelim lütfen. Mauli. Hiçbir şey olmayacak sana Mauli. İyileşeceksin, iyileşeceksin. Alo anne.
Evet Kunal.
Anne. Anne Mauli.
Evet Mauli.
Mauli kaza geçirdi anne.
Ne?
Onu hastaneye götürüyorum. Siz de çabuk gelin lütfen. Yaşam hastanesi. Lütfen acele edin anne.
Aa, tamam tamam tamam. S- s- sen acele et. Mauli kaza geçirmiş. Bay, Bay Raju şey şey yaşam hastanesine gidelim. Çabuk olun. Hadi hemen gidelim.
Bak Mauli. Sana hiçbir şey olmayacak Mauli. Mauli geçecek.
İşan'ı aramam lazım.
Evet anne. Anne Kunal'ı buldunuz mu?
İşan neredesin?
Ari yolu neden? Bir şey mi oldu anne? Sesin neden bu kadar endişeli geliyor? Anne söylesene. Her şey yolunda mı? Kunal'a bir şey mi oldu?
Ay, İşan, İşan Kunal gayet iyi. Mauli kaza geçirmiş oğlum.
Ne? Mauli kaza mı geçirmiş?
Ben, ben, inan ben de bir şey bilmiyorum. Kunal'ın onu yaşam hastanesine götürdüğünü biliyorum. Sadece sen de oraya gel diye aradım.
Tamam anne. Yaşam hastanesine geliyorum.
Bay Raju, biraz acele edelim.
Kaza mı geçirmiş? Mauli'ye bir şey olmamalı. Hepsi benim planımdı. Kunal'ı Mauli ile birlikte aramam gerekirdi. Onu nasıl yalnız bıraktım?
Bu kızın da ne biçim bir kaderi var. Sürekli başına kötü bir şeyler geliyor. Tanrım dualarımı işit. Mauli'ye hiçbir şey olmasın.
Hemşire! Doktor! Lütfen yardım edin, acil vaka.
Bakıcı gel çabuk. Hemen sedye getir. Acele edin.
Mauli. Hadi acele edin. Mauli hiçbir şey olmayacak sana. Mauli merak etme. Ben senin yanındayım. Sana bir şey olmayacak. Mauli seninle hiç kavga etmeyeceğim Mauli. Artık aramıza kimse girmeyecek Mauli. Hiç kimse. Hep birlikte olacağız Mauli. Mauli bak yapma böyle. Daha yaşayacağımız çok şey var. Lütfen Mauli kalk. Aç gözlerini Mauli. Gözlerini aç. Mauli kalkmak zorundasın. Hadi Mauli savaş biraz.
Üzgünüm, buraya giremezsiniz.
Mauli'ye ne oldu? Ha Kunal? S- söylesene hadi, ne oldu?
Anne, Mauli.
Söylesene oğlum, ne oldu? Hem neden ağlıyorsun? Sen doktorsun, toparla kendini. Ne oldu? Mauli'ye ne oldu?
Büyük anne benim yüzümden. Mauli ile kavga ediyorduk. Ve başım ağrımasına rağmen arabayla yola çıktım. Orada durmamı söylemişti, bir yere gitme demişti bana. Ama yine de gittim. Ve o da arabayla peşimden geliyordu. Hatta beni bulmuştu da. Sonra beni kurtarmaya çalışırken kendi kaza geçirdi. Sadece bir kazaydı. Ona bir şey olmasına izin vermem.
Ne oldu Mauli'ye? Mauli iyi mi?
Anne, Mauli şu anda ameliyathanede. Burada olay çıkmasını istemiyorum. Zaten buraya sadece aile alınır. Lütfen geri kalanlara gitmelerini söyle.
Tanrım. Mauli bir doktor. Başkalarının hayatını kurtarıyor. Bugün kendisi ölümle hayat arasında savaş veriyor. Lütfen Tanrım, lütfen kurtar onu. Mishti ile Pari için. O bir anne. Bir anneyi çocuklarından ayırma Tanrım. İstersen onun yerine benim canımı al. Ama Mauli'yi kurtar Tanrım. Lütfen.
Bu kız her zaman başkalarını düşündü. Hiçbir zaman kendisi bu hayatta ne istiyor diye düşünmedi. Her zaman bize yardım etti. Kendi mutlu geleceğinden fedakarlık yaparak bize yardım etmeye, Kunal'a yardım etmeye geldi. Eğer bugün, eğer ona bir şey olursa ben gerçekten kendimi affetmem. Bizim hatırımız için o, o gelecek hayatını bırakıp yanımıza geldi, bizim yanımıza. Ve bugün onun kendi hayatı tehlikede.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Neden kafanızı sallıyorsunuz? Buna inanmıyorum. Mauli ile konuşmak istiyorum. Mauli!
Lütfen efendim.
Lütfen bayım.
Mauli!
Efendim.
Doktor Kunal, burası bir hastane ve siz de bir doktorsunuz. Lütfen sakin olun. Ameliyat başarılıydı ama hastanın durumu kritik. Şu an kalbi kan pompalamıyor. Durumuyla ilgili bir şey söyleyemiyoruz. İlaçlarını verdik. Lütfen dua edin. İki saat içinde iyileşebilir de. İyileşmezse de...
Mauli, Mauli bak. Doktor neler diyor. Kalbinin savaşamadığını söylüyor Mauli. Onlar senin kalbinin gücünü bilmiyorlar ki. Göster onlara Mauli. Kalbinin gücünü göster. Mauli uyansana. Göster onlara. Savaşmak zorundasın. Böyle yapamazsın. Sıradan bir kadın değilsin. Sıra dışı bir kadınsın. Göster onlara. Lütfen geri dön Mauli. Mauli lütfen savaş.
Doktor Kunal, lütfen işimizi yapmamıza izin verin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.